Sevgili Tuzlalılar, tam bir aydır hunharca işlenen küçük çocuk Narin cinayetiyle ilgili CHP İlçe Kadın Kolları Başkan Vekili Güldenur Çavuş bir bildiri okuyacak. Biraz sonra kulak veriyoruz.
Çocuk istismarı ve kadına şiddet olaylarına karşı kamuoyuna bildiri. Türkiye maalesef son dönemde birbiri ardına gelen çocuk istismarı ve kadına yönelik şiddet vakalarıyla sarsılmaktadır. Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra cansız bedeni bulunan 8 yaşındaki Narin Güran'ın kaybının birinci ayını doldurduğumuz şu günde acısı hala tazeyken bu kez Tekirdağ'da yaşanan insanlık dışı olay hepimizi derinden yaraladı. 2 yaşındaki Sıla bebeğin istismar ve darp sonucu hastaneye kaldırıldığı ve hala hayatta kalma mücadelesi verdiği haberleri kamu vicdanını derinden sarsmaktadır. Görülmelidir ki Sıla bebeğin bu mücadelesi bu ülkenin her biri birbirinden özel çocuklarının ve kadınlarının hayatta kalma haklarını koruma mücadelesidir. Bu elim olaylar ülkemizde çocukların ve kadınların korunması adına yürürlükte olan yasaların yeterince uygulanmadığını bir kez daha gözler önüne sermektedir. Özellikle 6284 sayılı Aileyi Koruma, Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesi Kanunu'nun etkin bir şekilde uygulanmaması, cezaların hafifletilmesi ve fail odaklı bir adalet anlayışının benimsenmesi toplumda büyük bir adalet arayışına yol açmıştır. Tekirdağ'da bir bebeğe yönelik istismarın ardından yürütülen soruşturmalarda sorumluların tutuklanmasına rağmen cezaların hafifletilmesi ihtimali bu şiddet döngüsünün devam edeceği korkusunu arttırmaktadır. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Kadın Kolları olarak bu olayları münferit vakalar olarak görmüyoruz. Çocuk istismarı, kadına yönelik şiddet toplumun her kesimini etkileyen yapısal bir sorundur. Uluslararası anlaşmaların, özellikle Lanzarote Sözleşmesi'nin tam anlamıyla uygulanmasını talep ediyoruz. Türkiye'nin taraf olduğu bu sözleşme çocuk istismarını önlemeyi amaçlamakta ve devletin bu konuda sorumluluk almasını gerektirmektedir. Ancak ne yazık ki son yıllarda bu anlaşmanın uygulanmasına yönelik pasifist siyasi yaklaşımlar çocuklarımızın güvenliğini tehlikeye atmakta ve kadınların korunmasını zayıflatmaktadır. Kadına yönelik şiddet eylemlerinin vicdana dayandığını ifade eden mahkeme kararları sayesinde iyi hal indirimine tabi tutulması, adalet sisteminin bu tür olaylarda fail odaklı değil, mağdur odaklı çalışması gerektiği gerçeğini görmezden gelindiğini bir kez daha kanıtlar niteliktedir. Narin Güran ve Sıla Bebeğin yaşadıkları toplumun tüm kesimlerini derin bir kedere boğarken bu olayların tekrar yaşanmaması için gereken her türlü yasal düzenlemenin hızla hayata geçirilmesi gerektiğini vurguluyoruz.
Biz hem Çocuk Koruma Kanunu'nun hem Lanzarote Sözleşmesi'nin hem de 6284'ün etkin ve caydırıcı bir şekilde uygulanması gerektiğini talep ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki yasaların eksiksiz uygulandığı her gün yeni mağdurlar yaratılmaya devam edecektir. Çağrımız tüm grupları çocuklara ya da kadınlara kalkan yumruğu kamu adına sorgulayacak dirayete kavuşturmak, yasal süreçlerin tereddütsüz işletilmesine yöneliktir. Görüyoruz, 6284 başta olmak üzere ulusal ve uluslararası hukuk kurallarının hedefe koyulduğunu görüyoruz. Cezasızlık politikasını hukuk sistemimize egemen kılan bu tutum elbette politiktir. Bu tavrın karşısında yer alıyoruz. Bu vesileyle Türkiye'deki kadınların ve çocukların haklarını korumak için eden tüm sivil toplum kuruluşlarına, derneklere, duyarlı vatandaşlarımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Kadın Kolları olarak bu mücadelenin sonuna kadar takipçisi olacağız. Çocuklarımızı korumak, kadınları şiddetten arındırılmış bir yaşam hakkına kavuşturmak toplumun her kesimi için öncelikli olmalıdır. Şiddete, istismara, cezasızlığa karşı sesimizi yükseltiyoruz, haykırıyoruz. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz. Bu toplumda her bireyin güvenle, onuruyla yaşayabileceği bir düzeni kurana dek mücadelemizi sürdüreceğiz. Teşekkür ederim.
Efendim, az önce bir bildiri yayınladınız CHP İlçe Kadın Kolları olarak. Efendim, bu şiddete nasıl dur demeli, görüşleriniz, fikirleriniz nelerdir?
Valla şiddeti en güzel eğitimle çözebiliriz ve ülkemizde ne yazık ki adaletin her gün eridiğini, adaletin yerine gelmediğini görüyoruz. Bir an önce sistemin değişmesi, adaletin gelmesi, eğitimin daha da yükseltilmesi çok çok önemli. Tabii ki eğitim önce ailede başlıyor, sonra okullar. Burada ne yazık ki burada sosyoloji giriyor devreye, ne yazık ki ekonomi giriyor devreye. Hepsi birbirine bağıntılı. Umarım tez zamanda bir an önce seçim olur. Biz yeniden bu Türkiye Cumhuriyeti'ni yeniden inşa etmeyi canı gönülden diliyoruz. Tabii ki çok alacak yolumuz var, gidecek çok yolumuz var ama inançla ve kararla yürüyeceğiz ve her şeyi düzeltmeye söz veriyorum.
Hiçbir şekilde bu cinayetlerin olmasına karşıyız. Çocukların korunmasına, yasaların daha güçlendirilmesine ve ailelerin öncelikle belli şehir ve köylerde bilinçlendirilmeye ve yapılandırmaya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle yeni yasaların yürürlüğe girmesi ve çocuklarımızın korunmasını istiyorum.